Aşağı yukarı bizim İslam dünyasının şöyle Osmanlı'nın yıkılışı tarih sahnesinden çekilmesiyle aşağı yukarı bir elli yıllık süre içerisinde Anadolu topraklarıyla ya da diğer İslam coğrafyasının birbirleriyle olan iletişiminde bir kopma söz konusu. Ta ki bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar, yani bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Arap dünyasındaki çevirilerle beraber, çeviri hareketleriyle beraber yavaş yavaş bir takım hadiselerden haberdar olmaya çalışan bir toplumun artık evlatları sayılırız. Bir kuşak böyle geçti. Biz de yeni yeni bir takım şeylere vakıf oluyoruz. Oysa ki bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'daki yayınlanan gazetelerde Endonezya'nın Açe eyaletinden haberler bulmak mümkün. Ama bin dokuz yüz altmışlara kadar ondan sonraki süre içerisinde bu kopuş çok şiddetli bir hal almış. Kim nerede ne yapıyor? Doğrusu hiç kimsenin bir haberinin olmadığını söylemek mümkün. Bununla beraber hepimizin malumu artık e, basın yayın iletişiminde ciddi anlamda artmış olduğu ve bu kanalların zenginleştiği bir atmosferde İslam dünyasının mevcut durumuyla ilgili birçok tespitte bulunabiliriz. Suriye'nin halini hep beraber görüyoruz. Korkunç bir kıyım, yaklaşık bir milyon insan yaşamını yitirdi. Yaklaşık on milyon civarında bir iç göç söz konusu. Belki bir o kadar insanın da dış göçe maruz bırakıldığı bir topraktan bahsediyoruz. Afrika ile alakalı bu son dönemde nispeten bir ayağa kalkma durumu, bir emeklemeden artık yavaş yavaş doğrulma söz konusu olsa bile Afrika'nın da sosyoekonomik açıdan ne halde olduğunun hepimizin, hepimize malum. Diğer tarafta kırk yıldır devam eden savaş sonucunda Filipin Morolu Müslümanlar kendi özerkliklerine kavuşmak için yavaş yavaş adım atıyorlar. Patani'de durum devam ediyor. Çeçenistan artık gündemimizden savaş, sıcak savaş bittiği için gündemimizden çekildi. Balkanlar vesaire. Elde avuçta ne var sorusunun cevabı şu: elli dört tane İslam ülkesinin gayri safi milli hasılası bir Almanya'nın ekonomisi etmiyor. Dolayısıyla ekonomik açıdan çok zayıf, ayağa kalkmak için çırpınsa da bir şekilde bu kalkışmayı tersine çevirecek çok ciddi argümanlarla, araçlarla Batı dünyasının İslam dünyasında hegemonyasını devam ettirdiğini söylemek mümkün.